Emanet Seher kim, Sıla Türkoğlu kimdir, kaç yaşında? on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuzda İzmir'de dünyaya gelen Sıla Türkoğlu yirmi bir yaşının içindedir. İzmir'in güzel kızlarından biri olan üstüne üstülük bir de Bornovalı olan Sıla Türkoğlu Ağlama Anne dizisi ile oyunculuğa daha on dokuz yaşında başlamıştır. Tunay menajerlik ile çalışan Sıla Türkoğlu Bornova Hatice Güzelcan Anadolu Lisesi mezunu olan Sıla Türkoğlu üniversite eğitimi almadan oyunculuk dersleri almaya başlamış, daha lise öğrencisi iken setlerde yer almıştır. Şimdi de Yemin dizisi yapımcısı Nazmiye Yılmaz'ın gözüne girmeyi başaran Sıla Türkoğlu yapımcı Nazmiye Yılmaz'a başrol oynayabileceğini ispat etmiştir. Zaten Yemin dizisinden de milyonlarca hayranı olan Sıla Türkoğlu da güzelliği ve oyunculuk yetenekleri ile artık günlük dizide başrol oynamayı hak ediyordu. Sıla Türkoğlu birçok otorite tarafından yetenekleri ile de övgü almıştı. Sıla Türkoğlu'nun amaçları arasında büyük bir dizide başrol oynamak ve üniversite okumak var. Sıla Türkoğlu kaç yaşında? Sıla Türkoğlu yirmi bir yaşındadır ve on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz doğumludur. Sıla Türkoğlu kaç kilo? Sıla Türkoğlu'nun boyu kaç? Sıla Türkoğlu bir virgül altmış sekiz santimetre boyunda ve Sıla Türkoğlu elli beş kilogram ağırlığındadır. Sıla Türkoğlu'nun bilinen bir erkek arkadaşı veya sevgilisi yoktur. Emanet Seher kim? Seher Yusuf'un emanetini alan kişidir. Ablası Kevser ölürken oğlu Yusuf'u kardeşi Seher'e emanet etmiştir. Yıllardır ablası Kevser'i Kırımlı ailesi yüzünden göremeyen Seher ablasının ölümü ile sarsılırken bu acılara dayanamayan babası Yusuf da kalp krizi geçirir ve ölür. Bir anda hem ablasını hem de babasını kaybeden Seher'in hayata tutunacak tek dalı ablasının emaneti Yusuf kalmıştır.